Dedik ki hadi evden çıkalım. Aa. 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 Rimel sürmemişim. İnşallah çantamda rimel vardır ya. Tenis oynayalım.
Tenis.
A tenis ve basketbol.
Tenis.
İki topa vuracağız, bitecek hemen. İşte bunlar hep şey sonunda karar verdiğimiz için tam evden çıkarken hadi tenis oynayalım deyip tenis raketlerini aldığımız için ben
Hatice tenis raketlerini üç gündür gözüme soktuğu için
buraya göz önüne koyuyorum her an olur da çıkarız diye.
ha, çıkarız diye.
İşte subliminal mesaj dediğin böyle olur, böyle olur, böyle olur. Öyle aylık aylık çalışmalarımıza devam ediyoruz.
Ha, aylık video. Keyfi.
E takip etmiyorsunuz çünkü.
<laughs>
<laughs> Trip atsam ya böyle takip etmiyorlar diye trip.
Ha, bunları koyacağım ama. Ha, sen mi çekiyorsun şimdi de? Üç tane vuruş yapacağız. Abi bekle de. Ya Hatice şu an çırpınıyordu Karadeniz. Ya ilk atış Hatice.
Yakalayamadınız. Diyor. Hop.
Stephen Curry, how I ball.
Yani
Değmedi mi raketine?
İçeride dört üç. beş üç. Ben de ben de.
Ben kabul etmiyorum.
Doğuştan yetenekliyim diyorum. İçeride.
İçeride misin? İçerideyim.
Bir bir.
Çıkamazsın gel. Hatice hayır gidiyoruz. Ben topluyorum. Gidip alma, boş ver zaten. Yeni top alacağız. Gel. Hatice. Yani ne? Aha ben atmadım topu, kendi attı.